Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben şu an neredeyim biliyor musunuz? Okulun en sevdiğim sınıfındayım. Kendi sınıfımda, laboratuvarımdayım. Şimdi burası sizler olmadan çok boş ama şu anda bile biliyor musunuz çok eğlenceli ve çok renkli. Peki ben neden en çok bu sınıfı seviyorum? Çünkü bu sınıfta eğleniyorum. Bu sınıfta deneyler yapıyorum. Bu sınıfta etkinlikler yapıyorum. En güzeli de bu sınıfta öğreniyorum. Sizlerle birlikte evet ben de öğreniyorum. Sizin öğrendiğiniz her bilgide ben tekrardan seviniyorum. Şimdi ilerleyen zamanlarda okula geldiğinizde yeni arkadaşlarımız bence ilk olarak burayı bir ziyaret etsinler, bir görsünler. Eski arkadaşlarımız eminim ki evet gerçekten çok güzeldi laboratuvarımız, orada ders işlemek istiyorum dediklerinizi duyar gibiyim. Şimdi çocuklar, biz bu hafta içerisinde sizlerle ayın yapısı ve özelliklerini işlemiştik ve ayı bitirmiştik tamamen. Sizlerle küçücük bir ödev istemiştim. Tamamen size bağlı olan bir ödevdi. Güneş, Dünya, Ay'ı büyüklük olarak maket sistemi halinde tasarlamanızı istemiştim. Ve onları bana görsellerini atmanızı istemiştim. Şimdi ben şöyle düşündüm. Dedim ki evet bu zorlu bir süreçteyiz şu anda. Belki kırtasiyeden malzeme almak istemeyebilirsiniz. Saygı duyuyorum. Evde nelerle yapabilirim bu etkinliği? Birazcık onun için sizlere örnekler hazırladım. Şimdi az önce gittim. Spor salonumuzdan öğretmenlerimizden rica ederek bir tane pilates topu aldım. Şimdi bu pilates topunu seçmemin sebebi şu. Orada evet çok fazla top vardı ama benim işime yarayacak, renk olarak çok uygun. Ayrıca baktığım zaman büyüklük olarak da diğer topların en büyüğü de arasında. O zaman dedim ki bu benim için çok doğru bir tercih. Hemen öğretmenimden izin aldım, kaptım topumu, sınıfıma geldim. Şimdi bu benim için güneşi temsil edecek çocuklar. Güneşi öğrenmiştik. Neydi? Orta sıcaklıkta, orta büyüklükte bir yıldızdı. Şimdi güneşimizi buraya bir yerleştirelim. Güneşin özelliklerini öğrendik. Onları tekrarlamayacağım şu anda. Güneşimiz burada bir dursun. Geldik ikinci gök cismime. İkinci gök cismim kim var burada? Evet, dünyamız var. Özellikle böyle parçalı, renkli bir şeyler seçtim ki hem dikkatinizi çeksin hem de şunu hatırlayalım. Dünya tamamen böyle güneş gibi tek renkten oluşan bir gezegen değil ki. Güneş zaten bir yıldız, dünya bir gezegen. Gezegenim ama nasıldı? Böyle karalar vardı, kayalar vardı. Ondan sonra denizler, okyanuslar, bir sürü kara ve parçaları ve su parçaları vardı. O zaman dedim ki bu parçalı görünümlü top benim işime yarayabilir. Bu benim dünyam olsun dedim ve dünyayı yapıyorum, yerleştiriyorum. Yanlış bir şey yaptım değil mi? Ben de farkındayım. Duyuyorum sizi. Şu anda uzaklaştırdım. Şu an çünkü bu şekilde dursaydım asla yaşam mümkün olmazdı. Uzağıma yerleştirdim. Zaten testlerde de en çok karşınıza çıkan şey bu değil miydi? Güneşi neden küçük görüyoruz? Çünkü Güneş bizden çok uzakta. Aramızda ortalama 150 milyon kilometre var. Yani bunu tutup size gerçeğe dökmemiz mümkün değil. Öyle bir birim yok şu anda bizim ulaşabileceğimiz. Aramızda 150 milyon kilometre mesafemiz var. Peki öğretmenim, Dünya ile Güneş'in çaplarını karşılaştırabilir miyiz? Yani gerçekten Dünya o kadar küçük mü? Evet, Dünya Güneş'e göre çok küçük. Hatta şöyle söyleyeyim mi size? Bunun çapına 1 dersek, yani çap olarak düşündüğümüzde 1 dersek buna toplamda 109 dememiz gerekiyor. Hatta şöyle küçücük de bir ipucu vereyim, belki testlerde karşınıza çıkabilir. Güneşi açsak, içine bir sürü dünya yerleştirsek ortalama 1 milyon tane dünyayı güneşin içerisine yerleştirebiliriz, biliyor musunuz? O kadar güneşimiz büyük, biz ise güneşe göre o kadar küçüğüz. Tamam, sizi dinledim, birazcık uzağa yerleştirdim. İki tane gök cismim hazır. Yıldızım burada, güneşim, gezegenim burada, dünya. Bir tane daha kaldı. O kim? Bu hafta işlemiştik bunu. Bu kimdi? Ayımızdı. Yani bizim uydumuzdu. O zaman ben tutup da bunu güneşe yakın yapabilir miyim? Hayır, çünkü bana bağlı olmak zorunda. Geldim. Peki daha uzak yapabilir miyim? Onu da yapamam. Dediğim gibi bu bana bağlı bir gök cismi. O zaman benim yakınımda olmak zorunda. Yani yakınlık olarak karşılaştırdığımda güneş bize en uzak şu durumda, ay bize en yakın. Ama size bir ipucu daha vermek istiyorum. Eğer sizin karşınıza şöyle bir cümle çıkarsa dikkatli olun. Bize, yani dünyaya en yakın gök cismi aydır. Bu doğru bir bilgi. İkinci doğru bilgiyi veriyorum. Dünyaya, yani bize en yakın yıldız güneştir. Bu da doğru bir bilgi. Şimdi yanlış bir bilgi veriyorum çünkü testlerde size bunu söyleyecek, sizi yanıltmaya çalışacak, yanlışa yönlendirmeye çalışacak. Aman dikkat ediyoruz. Şimdi dünyaya en yakın gök cismi güneştir. Hayır değil. Benim uydum var. Benim uydum bana çok yakın zaten. O zaman sıralama olarak düşündüğümde ay bana en yakın, güneş benden daha da uzak olmak zorunda. Bu bir kural. Çünkü bu benim uydum. Uydu ne demek? Bir gezegenin etrafında dolanan, ona bağlı olarak hareket eden bir gök cismi demek. O zaman sıralamam bu şekilde oldu mu? En büyük güneş, sonra dünya, sonra ay. Peki öğretmenim dedik ki güneş bizden çap olarak 109 kat daha büyük. Peki dünya Ay'dan kaç kat daha büyük diye sorduğumuzda topumuz gidiyor. Dünya ile ayın çapını karşılaştırdığımda aralarında 4 katlık bir oran var. Yani ayın çapına 1 dersem dünyanın çapına 4 demek zorundayım. Tamam mı çocuklar? O zaman sıralamada çaplarda en küçük kim? Ayım, yani uydum. Sonra dünyam, yani gezegenim. Sonra da çap olarak baktığım zaman en büyük yıldızım, yani güneşim olarak karşıma çıkıyor. Şimdi dediğim gibi bu en basit malzemelerle benim hemen okulda hangi malzemeyle yapabilirim dediğimde aklıma gelen ve bulduğum malzemeler bunlar. Şimdi geçen seneden bazı arkadaşlarımızın yaptığı projeler var. O projelerden bir tanesi de bu. Bu çok basit bir proje ama istediğinizi yapmakta özgürsünüz. Ben sizi asla kısıtlamıyorum. Gitmiş arkadaşımız işte strafor köpük almış ya da evinde vardı bilmiyorum. Sonra tahta parçaları kullanmış. Bir tane de küçücük basit bir elektrik devresi kurmuş. Şimdi hemen burada sistemi çalıştırdığımda göstermek istediğim şu var size. Bakın, dönme ve dolanma hareketini çok güzel bir şekilde gerçekleştirebilen bir sistemim var. Siz dediğim gibi bunu yapmak zorunda değilsiniz ya da toplarla yapmak zorunda da değilsiniz. Siz tamamen özgürsünüz. Ödevin son günü geldi. Öğretmenim ödev vermişti, benim aklıma geldi, ne yapacağım diye düşündünüz. Hemen mutfağa gidin. Mutfakta bir bakın bakalım güneşi, dünyayı, ayı temsil eden neler var. Belki anneniz o sırada portakal soyuyordu. Anne portakalı bana ver, onu ben güneş yapabilirim. Ya da nohut yemeği yapacaktı. Bak bu nohut tam ay için uygun diyebilirsiniz. Hiç fark etmez benim için. Önemli olan büyüklüklerini biliyor olmanız. Önemli olan sıralamayı, yani aralarındaki mesafeyi biliyor olmanız. Gerisi hangi malzemeyi nasıl kullandığınız hiç fark etmez. Bir haftalık dersimizden bu kadar. Önümüzdeki hafta diğer ödevimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.